Zaten maskesi sokağa çıkmak yasak da. Esnaf da vatandaş
Olarak almış olduğunuz tedbirler hangi aşamada?
Evet, Kurban Bayramı'na sayılı günler kala Kocasinan Belediyesi olarak Kurban Bayramı'na hazırız. Bayramda vatandaşlarımızın sağlıklı ve huzurlu bir şekilde kurban ibadetlerini yerine getirebilmesi için gerek kesim noktalarımızda gerek bizim mobil kesim ünitelerimizle vatandaşlarımızın hizmetine hazır vaziyetteyiz ve şu anda da son kontrolleri yapıyoruz. Arkamda görmüş olduğunuz nokta Kocasinan bölgesi içerisinde 11 farklı noktada kesim yapılmaya müsaade etmiş olduğumuz, tedbirleri almış olduğumuz yerlerden bir tanesi ve buraların hem fiziki temizliğini hem hijyen temizliğini yerine getirerek Kurban Bayramı sabahında hemşehrilerimizin rahatlıkla kurban kesebilmeleri için hazır hale gelmiş vaziyette. Tabii ki sadece fiziki mekanları hazırlamakla kalmıyoruz. O gün için hem sosyal mesafeye riayet etme hem de buralarda kalabalıkların oluşmaması için de şimdiden tedbirlerimizi almış durumdayız. Vatandaşlarımız buralarda kesim yapabilmek için önceden randevu alıyorlar. Hangi kesim bölgesinde, hangi kesim noktasında kesim yapacakları ile ilgili isimlerine alınmış randevular buralarda kesim noktalarının üzerinde hazırlanarak yazılacak ve hemşerilerimiz orada o gün sabah geldiklerinde her şeyi burada hazır bulacaklar. Onun dışında da maskeleri, el dezenfektanlarıyla, ateş ölçüm cihazlarıyla buraya gelen hemşerilerimizin sağlığını koruma noktasında da her türlü tedbiri almış vaziyetteyiz. Sağlık içerisinde, huzur içerisinde bir Kurban Bayramı'nın geçmesini diliyorum. Tabii ki bunun dışında da Kocasinan Belediyesi olarak Oymaağaç bölgesinde hazırlamış olduğumuz mobil kesimhanemiz var. 3 tane farklı büyükbaş kesimi, 2 tane de küçükbaş kesimin yapılabileceği mobil kesimhanemizde de kasaplarımız, uzman kasaplar tarafından orada da kesim hizmeti verilecek. Hem o bölgemizi tercih eden hemşehrilerimiz hem de bu mahalle aralarındaki kesim yapılacak noktaları tercih eden hemşehrilerimizin göstermiş oldukları hassasiyetten, duyarlılıktan dolayı ben hepsine teşekkür ediyorum. Bütün belediyelerimiz bu ve benzeri kesim noktaları hazırlamıştır. Mümkün olduğunca belediyelerin hazırlamış olduğu kesim yerlerinden kurban kesilmesi yapılması noktasında hassas olmalıyız. Çünkü buralar bizim tarafımızdan, ekiplerimiz tarafından hızlıca temizlenecektir. Çevreye atık bırakılmaması için oluşacak atıkların da hızlı bir şekilde Kocasinan Belediyesi tarafından bertaraf edilmesi açısından bu önemli. Lütfen Belediyemiz tarafından belirlenen bölgelerde kurbanlarınızı kesiniz diyorum. Bunun dışında da sosyal mesafeye, kalabalık oluşturmamaya göstermiş olduğunuz hassasiyetten dolayı da şimdiden teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı, huzur içerisinde hayırlı bayramlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar arkadan bir çekseniz.